Ya 2021'in benim için en önemli kısmı şu. Bu sene benim meslekteki 20. yılım ve 20 yıldır uğraştığım, hani şunu da kuralım, eğitimini verelim, yapmak istiyorum bunları dediğim laboratuvarı bu sene kurmayı başardım sonunda. Bu laboratuvar sayesinde öğrencilerimize bir fabrikada var olan tüm otomasyon sistemlerini gösterebileceğiz ve bu benim için çok mutluluk verici bir olay oldu. 2021'in en mutlu anlarından biri de benim için bu laboratuvarın kurulmasıydı.
Evet, madem konumuz 2021'in enleri, ben de aklıma gelen en soğuk geceyi anlatmak istiyorum 2021'deki. O soğuk gecede <laughs> biz burada arkadaşlarımla çalışıyorduk. Projemiz üzerine çalışıyorduk ve o gece buradaydık. Yani nereden biliyorsunuz derseniz oradan biliyorum. Gayet soğuk bir geceydi. Bir de 2021'in benim için en heyecanlı anlarından birisi diyeyim. Pek çok heyecanlı an yaşadık tabii Teknofest sürecinde ama bir sene boyunca neredeyse hayalini kurduğum, hatta belki 2 sene de diyebiliriz projeye başlamadan da önce, hayalini kurduğum o alana giriş anımız var. Teknofest alanına İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda. O anda oradaki kalabalık ve oradaki coşku hakikaten laflarla anlatılabilecek gibi değildi. Ve bizim o alana girerken bir ne diyelim halimiz var. Ben onu kısaca bahsetmek istiyorum. Arkamda gördüğünüz drone'umuz ve diğer projemizin parçalarıyla birlikte hepsini elimizde taşıyorduk o anda. Bir de kocaman bir kutuyla, kocaman bir malzeme kutusuyla içeriye şaşkın, coşkulu ve bir o kadar da mutlu bakışlarla girişimiz vardı. Ama dediğim gibi 2021 pek çok güzel hatırasıyla, pek çok coşkulu anıyla bizlere çok şey bıraktı. Umarım 2022'de bir o kadar güzel ve coşkulu geçer.
Benim için 2021'in en gurur verici anı, üniversitemizin kurulduğu andan itibaren yeni nesil tarım teknolojileri kapsamında hayata geçirmeyi planladığı tarım robotunu 2021 yılında hayata geçirmemiz ve bunun Teknofest Tarımsal İKA yarışmasında bir ikincilikle tescillenmesi oldu. Tabii bu süreçte özellikle pandeminin getirdiği zorluklar kapsamında öğrencilerimizin sağlıklarını da riske atmadan bunu gerçekleştirmek oldukça zorlandığımız anlardan birisiydi. Fakat öğrencilerimizin özverili çalışmaları sayesinde buna ulaşmaktan da ayrıca mutluluk duyuyorum.
Merhabalar. Cezeri takımı için 2021 yılının en mutlu günü aylarca üzerinde uğraştığımız proje ile en iyi sunum ve derece ödülünü aldığımız gündü.
Benim için 2021'in en heyecanlı ve en mutlu olduğum zamanlarından bir tanesi. Yine okula çalışma yapmak için gelmiştik projemizle ilgili. O anda danışmanımız Burak Hoca arkadaşımızı aradı ve finale kaldığımızda İstanbul'a gideceğimizi söyledi. O anda çok sevinmiştik. Hatta o anın getirdiği, o haberin getirdiği heyecanla Veysel ve Muaz'la birlikte çimleri sulayan fiskiyelerin içine koşmuştuk. Çocuklar gibi sevinmiştik. O anı hiç unutamıyorum.
BAMİ için 2021'in en mutlu anı Teknofest'te sunum yapacağımızda jürilerin sabırsızlıkla bizi bekliyor olmasıydı. O gün sunum yapmak için istekte bulunduğumuzda en son gün sonunda sunacak olan takım olmamıza rağmen sabah ilk saatlerde gelip BAMİ'nin sunumunu dinlemek istiyorum diyen jüriler bizi çok mutlu etmişti. Bizim için en güzel anlardan birisi buydu.
Benim için 2021'in en trajikomik anı sanırsam drone'un kontrolünü kaybetmemiz ve pervanenin duvara saplanması. Şurada gördüğünüz üzere. Bu yüzden önce iş güvenliği.
Merhaba, ben Taarruz takımından Basri. Bu sene proje özelinde en gurur duyduğum anlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Projemizi Teknofest kapsamında düzenlenen Tarımsal İnsansız Kara Aracı yarışmasında sergileme ve yarıştırma şansı bulduk. O alanda, Teknofest alanında bir festival havası vardı zaten o alanda. Bu alanda 7'den 70'e bütün herkese projemizi anlattık ve okulumuzu güzel bir şekilde temsil ettik. Ve sonuç itibariyle yarışma kapsamında ikincilik derecesiyle yarışmayı sonlandırdık. Her ne kadar zorlansak da hem takım üyelerimizin sorumluluk almaktan kaçmaması hem de birbirimize yardım etmemiz ve bundan ziyade bir iş bölümü içerisinde bu sınırlı sayı, sınırlı zamanda ve sınırlı bütçeyle bu işi başarabildiğimiz için 2021 yıl özelinde gurur duydum.
2021'in bizim için en zor anlarından birisi projemizdeki grup çalışmamız oldu. Bunun öncesinde bir ortak projede arkadaşlarımla ilk defa bir proje yapıyorduk ve grup çalışması olarak deneyimimiz yoktu. Grup içinde çok fazla çatışmalıklar ve ayrılıklar oldu. Birbirimize yeri geldi kavga ettik, yeri geldi tartıştık. Ama sonuç olarak projemizi ortaya koyduk ve iyi bir ekip çalışması yaptığımızı düşünüyorum. Ayrıca bizim için de çok güzel bir deneyim oldu.
2021'de en unutamadığım şey Teknofest münasebetiyle İstanbul'da bulunduğumuz dönemde günün sonunda arkadaşlarla Beşiktaş'a gezmeye gitmiştik. Gezerken biraz daha ben köy içi taraflarına götürmeye çalıştığım için arkadaşları güzel bir yer var, güzel bir yer var diyerek arkadaşları götürüyordum. Ama aslında aklımda hiçbir yer yoktu. En sonunda güzel bir pizzacıya girmiştik ve oradaki yediğim pizzayı asla unutamadım. Ayrıca yemek masraflarımıza okulumuz karşılıyordu. Bu yüzden dolayı da hem rektör hocamıza hem de Ali Gökçe Bey'e buradan teşekkürlerimizi yeniden sunuyorum.
Merhabalar, 2021 yılının en uzun gecesi bizim için Teknofest'ten önceki son geceydi. Bu gece tüm azim ve çabamızla projeyi ortaya koymanın gayreti içerisindeydik ve projeyi başarmanın mutluluğunu o gece yaşamış olduk. Artık Teknofest'e gitmenin mutluluğunu yaşıyorduk ve artık hazırdık.
2021'de en mutlu olduğum an, Teknofest sürecine hazırlanırken arkadaşlarımızla sürekli bir yarış içerisindeydik. Kim daha önce bitirecek ya da kim daha hızlı bitirecek açısından. Biz Veysel mobil uygulama hazırlanırken biraz geride kalmıştık. Arkadaşlarımız bizi sürekli uyarıyordu. Daha da yapın, nerede kaldı diye. Biz bir ara gaza gelip mobil uygulamayı hızlıca bitirdik ve onlara fark atmıştık. O an çok mutlu olmuştum.
Benim için 2021'in en gurur verici anı Teknofest 2021 Tarım Teknolojileri ve Tarımsal İnsansız Kara Aracı yarışmalarında öğrencilerimizle beraber aldığımız ödüllerdi. Çok büyük eforlar sarf ettik. Öğrencilerimizle beraber yeri geldi, gece uyumadık. Sabahlara kadar çalıştığımız oldu. İş kazalarımız oldu. Buna bilen aldığımız tedbirler ve bu sevinçlerle beraber yürüdüğümüz yolda ödüllere kavuştuk ve büyük bir sevinç, büyük bir güzel duygular paylaştık ödül alma esnasında. Orada büyük deneyimlerimiz oldu. 2021'in en yorucu anı ise yazın yine Çumra'da öğrencilerimizle beraber çalıştığımız bir gündü. Üniversite çapında yürüttüğümüz bir şeker pancarı ile ilgili projede gerçekten o gün çok çalışmıştık. Çok yorulduk. Orada büyük aksilikler oldu. Gündüz içerisinde özellikle mesafe anlamında çok gidiş gelişlerimiz oldu. Bazı aksiliklerden dolayı o gün gece de çalışmak zorunda kaldık. Bu yüzden gerçekten hafızamızda yorucu bir gün anlamında, 2021 anlamında bu şekilde kalmıştı.